Ee, teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkan, e, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, kıymetli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, şimdi altyapı deyince benim aklıma e, internet geliyor. Çünkü bilgi çağını yakalamak için de, dünyayla rekabet etmek için de internet altyapısı fevkalade önemli. Şimdi burada bizim beş tane büyük problemimiz var. Bir tanesi internetimiz yavaş, ikincisi erişilemez, üçüncüsü pahalı, dördüncüsü hizmet kalitesi çok düşük ve beşincisi yasaklarla dolu. Hızla başlayalım, yani yavaşlıkla başlayalım. Sayın Bakan'ın geçenlerde bir demeci vardı. İnternet hızımız adeta uçuyor diye. Hangi ülkeden bahsettiğinizi ben pek anlayamadım açıkçası. Çünkü Türkiye mobil internet hızında dünyada altmış altıncı. Türkiye sabit internet hızında dünyada yüz altıncı. Siz uçuyorsunuz belki ama vatandaşın interneti pek uçmuyor. Bu altyapıyla bizim bir yere varmamız mümkün değil. Yani yapay zekadan bahsediyoruz, bilgi çağından bahsediyoruz. Ee, teknoloji, milli teknoloji hamlesinden bahsediyoruz. Dünyada ilk yüze giremeyen bir internet hızıyla bunların hiçbir tanesini başarmamız mümkün değil. İkincisi erişilebilirlik. Şimdi yeni yapılan otoyollardan geçtiniz mi bilmiyorum yakın zamanda. Orada internet çekmiyor. Herhangi bir temel şehrimizin merkezine gidin, orada fiber internet bulunmuyor. Üniversitelerimizde bile doğru düzgün internet altyapısı bulunmuyor. Geçenlerde bir arkadaşımız bir K Y K yurduna gitti. İnternet yoktu. Arkadaşlar nasıl vizeye çalışacaklar diye şikayet ediyorlardı. Türkiye'de dört yüz bin kilometrenin biraz üzerinde bir fiber hattı var. Bunun en az bir milyon, tercihen iki milyon kilometreye acilen çıkması lazım. İkinci meselemiz bu. Üçüncü meselemiz ücretler. Türkiye'de internet çok pahalı. E, megabit per second başına, saniye başına megabit başına dünya ortalaması bir virgül sıfır altı dolar. Türkiye ortalaması dört virgül otuz üç dolar. Yani bu kadar kalitesiz bir interneti bu kadar yüksek fiyata satmak hiç uygun bir şey değil. Dördüncüsü, herhangi bir internet servis sağlayıcınızı değiştirmeye çalıştınız mı bilmiyorum yakın zamanda. Ee, bir takım e-devlette ilerlemeler var ama, e, maalesef burada vatandaşlarımızın çok ciddi hizmet şikayetleri var. Beşincisi, internet özgürlüklerine baktığımızda Freedom House raporuna göre Türkiye'de internet özgür değil ülkeler kategorisinde Zimbabwe ile Sudan'la Bangladeş'le aynı seviyede. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye'nin ulaşması gereken şey beş H'dir. beş H nedir? Hızlı, her yerde, hesaplı, hizmet odaklı ve hür internet. Hızlı internet için Türkiye'nin en azından dünya ortalamasına, yani mevcut hızın üç katına çıkması gerekiyor. Bunu yapmanın yöntemleri kamu özel işbirliğiyle vergileri indirerek ve maliyetleri düşürerek bunu yapmak mümkün. Tabii bu bir öncelik meselesi. İkincisi, her yerde internet. Türkiye'de şehirlerimizde fiber kabloların yerel yönetimlerle beraber en az bir milyon, sonra da iki milyon kilometreye bir an önce çıkması lazım. Üçüncüsü, hesaplı internet. Buraya yüklenen vergilerin acil bir şekilde azaltılması lazım. Ama tabii bu da bir öncelik meselesi.
Dördüncüsü hizmet odaklı internet. Onu söyledim zaten. Rekabetin test edilmesi lazım. Bakan yardımcılarınızın özel şirketlerin yönetim kurullarından çıkması lazım ki e, kamunun özel şirketlerle e, ilişkisi doğru bir e, platforma tesis edilebilsin. Ve beşincisi hür internet. Türkiye'nin her alanda önceliği hürriyetleri genişletmek olması lazım. İnternette bunun başında gelen alanlardan bir tanesi. Bu konuyla ilgili doğru, yasalarda gerekli tadilatların yapılması lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.